Merhabalar, nasılsınız? Oturamadım. Sandalye halıya takılıyor da. Neyse, bir önceki videoda Bulgaristan'a geleceğimden bahsettim. Ve hani videolara ara vereceğim gibi bir cümleydi aslında. O videonun altına şöyle yorumlar geldi. Yani Bulgaristan'da video çek. Yani telefon seninle geliyor. Niye bu şımarıklık gibi. E, haklısınız. Ben de video çekiyorum ama o videolarda, özür dilerim, yorumlarda benden şeyi istemiştiniz. Hani ya neler yapılıyor köyde? Bize Bulgaristan'ı göster gibi. Ona çok niyetlenmedim açıkçası. Onu yapmak istemedim. Ondan eğlenmiyorum. Halihazırda isim verebiliyor muyum bilmiyorum ama yine de vereyim. Kerem Cantekin Hoca benden ödev istiyor. Ödev istediği için kamerada böyle hani bir sunum, sunuma cevap verme gibi konuşma yapmam gerekiyor. Onu yapmışken YouTube'a da video çekeyim, fikrimi belli edeyim. Zaten burada vakit geçiriyorum. Hani bir insanın bir fikri oluşur değil mi burası hakkında diye düşündüm. Ödevden önce bunu yapıyorum. Öncelikle köyümüzden bahsetmek istiyorum. Burada da köyden aldığım çeşitli videoları görebilirsiniz. Araya çok alakasız yerlere koyarım. Köyümüzün adı Kapişte. Burası eski bir Türk köyü. Türkçe ismi de Türbe. Neden türbe dediklerini bilmiyorum. Henüz ben bir türbe görmedim burada. Bilmiyorum. Yakınlarda bir Taymişte köyü var ve Taymişte köyünde de orası bir eski Bulgar köyüymüş. Orada okula gidiyorlarmış babamlar. Bunu biliyorum. beş altı kilometre yürüyerek. Bu iki köyde ve civar köylerde Targovişte isminde bir şehre bağlı ve orasının ismi de Eski Cuma. Eyalet gibi, gibi bir şey düşünüyorum kafamda öyle. Konuşmak istediğim konu sosyalizm gittikten sonra bu köylerde neler oldu, başlarına neler geldi insanların. Çünkü aslında sürekli eski günleri yad ederken bunu anlatıyor insanlar burada ve buradaki insanlar biraz da yaşlı nüfus kaldığı için sürekli eski günlerden bahsediyorlar. Çünkü eski günlerin hani şunlardan daha iyi olduğunu düşünüyorlar ki ben de aynısını düşünüyorum hiç görmesem bile. Ve bunları konuşurken de internete erişimim olmadığı için hani literatürde bazı kavramlara ve kitaplara hakimim ama kitapların isimlerini karıştırıyorum. Yazarlarını karıştırıyorum. Hangisi hangi kitaptı hatırlamıyorum. Yine de genel bir hani <laughs> bilgi hali, ruh haleti, ruhiyem var. Hani şey gibi hissettirdi. Biz tarih birinci sınıf okuyorsanız eğer Marc Bloch diye bir adam var. Hani bunlar analcılardan. Anal diye okunuyor pardon. Anal tarihçilerinden. Bunlar aynı zamanda Fransa'da direnişe katılıyorlar İkinci Dünya Savaşı sırasında. Ve Marc Bloch Almanlara esir düşüyor. Onun Historian's Craft diye bir kitabı var. Tarihçinin işi, craft işte neyse ismi. Altlarda dipnotlarda şey yazıyor. Ya bakın ben bunu biliyordum. Ama hani referans veremiyorum çünkü hapisteyim. <laughs> Hani hapiste değilim ben ama internetim yok. Kütüphane de yok. O yüzden referansları, kitap isimlerini birbirine karıştırabilirim. Ya da vermek, vermeyebilirim. Durumu daha iyi anlatmak adına yani bin dokuz yüz altmışlarda, bin dokuz yüz yetmişlerde yaşadığınız zaman özellikle bir köyde ya da dünyanın herhangi bir yerinde sosyalist yönetim şeklinin ya da ekonomi biçiminin ya da herhangi bir yaşayışın diğer öteki alternatife, şu anki güncel olan ya da galip çıkan alternatife göre gerçekten çok iyi bir rakip olduğunu, hatta bütün dünyanın neredeyse sosyalist, komünist olabileceğini düşünüyorsunuz. En azından o kendi devletçi ekonomiler Altın çağlarını o zaman yaşıyorlar. Ve bizim buradaki yaşlı insanların, hatta benim babamın da çocukluğunu geçirdiği, dayıyla geldik, dayı biraz daha yaşlı, o da gençliğini geçirdiği zamanlar hep bu zamanlar oluyor. Birazcık paralellik gösteriyor. Eskiden bu köy şu an on hane falan yaşıyor aşağı yukarı. Ve eskiden elli altmış tane hanenin evin olduğu söyleniyor. Ve daha ışıltılı, daha zengin, daha çok aktivitenin olduğu, devletin olduğu bir yermiş burası eskiden. Devletin kaynakları, işte atıyorum ona ait hayvancılıkla alakalı bir şeyler, ona ait meslek kolları, ona ait gelen doktorlar, eğlence bir şeylere artık ne bileyim hani tiyatro geliyormuş, sinema geliyormuş, bir şey bir şey. Doktor belki geliyormuş. Daha zengin, daha güler yüzlü insanların ve daha böyle genç nüfusun cıbıl cıbıl hani genç, yaşlı, çocuk beraber yaşadıkları gerçekten herkesin güzel anısının olduğu ve sürekli hatırladığı zamanlarmış bunlar. Özellikle benim dedem çalışkan bir adam olduğu için hani ben hep şey zannederdim mesela sosyalizmde çalışmanın bir mantığı yok. Neden çalışayım? Kar marjım olabildiğince az, marjinal olarak çalışmamın. Ama çalışmayı seçtiğinizde iyi şartlarda yaşayabildiğiniz zamanlarmış da hani bunu kitaplardan değil de atıyorum köylü biriyle konuştuğunuz zaman, burada yaşayan biriyle konuştuğunuzda anlatıyorlarmış. Yani çok iyi bakıyormuş hayvanlara, arıcıymış falan filan. İyi yaşayabiliyorlarmış. Ondan sonra göç ettiklerinde Türkiye'ye ise tamamen hani şehrin gecekondu mahallesinde gündelik işler kovalayan bir ekonomik sınıfa ait ya da sınıf olarak bakmayalım dünyaya. Ben de hani sosyalizm konuşacağız diye öyle bakmaya gerek yok ama fakir, daha fakir bir hale geliyormuşsunuz. Özellikle burada kıyaslandığınızda. Yani hep şey anlatılıyor. Burada çuvalla alınan şey orada kiloyla alınıyormuş. Neyse. Sosyalizm gittiğinde yani biz genel olarak e, ekonomi tarihi derslerinde hep şunu inceliyoruz. İngiltere'de ya da Fransa'da ormanlar var ve bu ormanlar halka kullanıma açık. Özellikle İngiltere örneğinde bu ormanlara girişler yasaklanıyor, mülkiyet ortaya çıkıyor ve o ormanlar kapitalist çiftliklere dönüşüyor. Ve sonrasında köye, şehre neler olduğuna dair ekonomik analizler, tarihsel analizler bunlar yapılıyor. Bunlar oldukça önemli. Hani ortak kullanım, o şu bu falan. Ben aynılarının bu sosyalist düzlemde de neden gerçek olmadığını hiç düşünmemiştim ama buraya geldiğimde gerçekten birazcık bunu hissediyorum yani. Gerçi tabii ki literatür de var bunun hakkında, çok yani yeni olduğu için özellikle. Ama kooperatiflerin işte tasfiyesi, ortak malların gidimi, özel mülkiyetin yaygınlaşması gibi şeyler buradaki hayatı birazcık öldürüyor. Şu an bu köy tamamen hani birçok yönden eksik kalmış. Burada mesela eskiden bir anaokulu varmış. Şu an anaokulu yıkık, harabe halde ve hani birisi tarafından da yıkılmış değil, doğal olarak yıkılmış hale geliyor. Boş evler var ki hani boş ev, boş kaynak aslında. İnsanlar eskiden bu evlerde tamamen yaşıyorlarmış. Artık başka yerlerde yaşıyorlar. Ya da onun dışında orman şu an mesela gittikçe yaklaşıyor. Bana sürekli eskiden Emre bak burası meraydı, biz burada koyun otlatıyorduk ya da orada falanca birinin evi vardı diye gösteriliyor. Ama orada artık hiçbir şey yok. Sadece orman var. Ve bu da hani ormanın gittikçe köyü yutacak hale gelmesi demek oluyor aslında. Hani Narratif olarak tatlı bir şey. Yani insanlar ormanı yok ediyor, bir köy yapıyor. Sonra orman köyü yok edip tekrar orman hale getiriyor. Teorik açıdan baktığımızda da fictitious commodities denen bir şey vardı. Fiktif mallar gibi. En çok anlatılan şeyler bunlar land, labor, money. Bunlar daha öncesinde hani sosyalist düzlemde ya da e, pre kapitalist farmlar öncesi İngiltere'de gibi baktığımızda komünel hayat biçiminde daha ziyade işleve endeksli şeyler. Kardan çok. Tamam, okey. Genel anlatı bu. Yani bu şu demek. Bazı şeylerin markette fiyatının olmaması gerekiyor. Bu insan doğasına aykırı. Bunlardan birisi toprak. Bunlardan birisi emek. Hadi para tartışmasına ben katılmak istemiyorum. Ama toprak ve emeğin, land ve labor'ın bir markette para karşılığının olmaması gerekiyor. Çünkü bunlar insani şeyler ve bunlar karşılık bulduklarında ki bu sosyalizm gittiğinde burası için konuşabiliriz. Bu insanı tamamen piyasadaki spekülatif şeylere, hatta spekülatif olmasına gerek yok, marketin insafına bırakıyor. Ve marketin insafına bıraktığınızda da şöyle bir şey gerçekleşiyor. Hani ben bunu bu arada hani liberal bir eğitim almış ve bu tarafta olan birisi olarak söylüyorum ki ben bunu destekleyen birisi olarak söylüyorum yani. Ama burada da işin içine tercihler giriyor. Yani baskıcı, otoriter bir rejim, Sosyalist Parti'ye katılmadığın zaman eklemlenemediğin bir sosyal hayat, zorla isminin değiştirilmesi. Yani atıyorum benim annemin ismi farklı yani Nurten şu an ama burada Nurten değilmiş yani Bulgaristan'dayken. Ya da onun dışında yolsuzluğun inanılmaz fazla olması ki öteki sanki şu an yokmuş gibi. Bulgaristan bir altı yedi keredir falan, hadi altı yedi abartma olmasın ama bir dört beştir seçim yapıyorlar sürekli, hükümet kurulmuyor. Sürekli seçim oluyor. Ben bile artık Türkiye'de oy veriyorum. Çok da biliyormuşum gibi. Hani bizim doğuda da falan oluyor ya böyle, çok anlamıyor siyasetten. H D P'ye basıyor çünkü Kürt doğumlu. Ben de öyle yapıyorum. Türk Partisi'ne basıyorum buradaki. D P S galiba ismi. Aynı zamanda köyden gelen üretimin gittikçe büyümemesi, onun hani verimliliğinin gittikçe azalması çünkü başlangıcında çok yüksek olmasından dolayı. Artık yeni metotlar, şehir hayatının büyümesi, şehirde başka sektörlerin gelişmesi, eğitimin artması, dış ticaretin yapılması, opportunity cost'ların hani en fazla neyse onu üretip satıyorsun. Ticaret büyüyor, zenginleşme, en fakir insanın bile gittikçe daha zenginleşmesi falan filan gibi şeyler, özgürlük yanında geliyor. Daha iyi eğitim, sözde Bulgaristan okulları. Neyse ama hani ben ikinci tarafı az önce söylediğim şeyleri destekleyen bir insan olmama rağmen buradaki insanlar da yani gerçekten insanlar, anladınız mı? Az önce de söyledim, istatistik olarak bakılmıyor bazı şeylere. Ve buradaki depresiflik, ekonomik olarak daha iyi yapılan tercihler bazında bir açıklaması yok. Yani çünkü neden şikayet etsinler ki sözde baktığınız zaman dışarıya daha pahalı, çok daha pahalıya işe gidiyorlar. Kamyonculuk maaşı üç bin beş yüz euro. Bunun farkındayız değil mi Avrupa'da yani? Ama yine de buralara bakımsızlık, eskime ve eski güzel günlere özlem hakim. Köyde genç birisi olarak düşünelim kendimizi.
Emeğimizin karşılığı en çok neredeyse hemen onun karşılığını alıyoruz. Çünkü emek veriyoruz ve markette bir fiyatı var bunun. Ve bu vesileyle de Bulgaristan köylerinde hiçbir gence rastlamıyorsunuz. Ben şu an gerçekten hiçbir gence rastlamıyorum. İki tane çocuk var. Geri kalan tamamen yaşlı ve eski günler hakkında konuşuyorlar. Ve genel bir depresiflik ben hissediyorum. Hep eskiden ne kadar iyiydi, şu an neden bu kadar kötü? Gençler tamamen Avrupa'ya çalışmaya gidiyorlar. Avrupa Birliği'ne girdiği için Bulgaristan'da. Hani ben şahsen vize kolaylığı için alabildim. Onlar hayata tutunmak için alıyorlar. Orada kamyonculuk yapılıyor. İşte ne bileyim seracılık, bahçıvanlık. Buradaki yapılan işler orada daha çok para verdiği için orada yapılıyor. Ama orada yapıldığı zaman o insanlar ayrı yerde yaşıyor. Bu insanlar çocuklarından ayrı bir şekilde hani burada durup. Teorik açıdan baktığımızda uzun vadede oradaki fiyatlarla buradaki fiyatların gittikçe birbirine yakınlaşması gerekir. Böyle olması gerekiyor. Ama maalesef hani benim o kadar e, ya atıyorum Belçika'da iş yapan birisinin Bulgaristan'da iş yapan birisine neredeyse eşitlenmesini bekleyecek kadar ömrüm olduğuna ben inanmıyorum. Elbette körvleri çiziyorsun, işte ikinci türevleri alıyorsun, bir şey bir şey ama yok yani. Bulgaristan çok uzun bir süre <laughs> Belçika kadar zengin olmayacak. Dolayısıyla buradaki insanlar daha da gitmeye, dışarıya gitmeye başlayacak. Ve bu da gittikçe bir belirsizlik doğuruyor. Hani bir tane kitap vardı, artık kimin hatırlamıyorum. What, What was Socialism and What Comes Next gibi bir şey. Ve o zenginlik dönemi, yeni gelen işçilerin, işte genç işçilerin dışarıda çalışması ülke ekonomisine de gerçekten katkı sağlıyor. Ve sosyalist bir şekilde devam etselerdi daha zengin bir şekilde yaşayacaklarını düşünmüyorum ben. Yani ben gerçekten Bulgaristan için iyi olduğunu düşünüyorum sosyalizmin gitmesinin. Ama tarih ya da insanlar sayısal verilerle açıklanmıyor. Yani bundan daha fazlası, istatistikten daha fazlası insanlar. Ee, David Harvey'nin miydi? Yoksa ah, Paper'da yazmıştık şimdi yeni benim yanlışlıkla YouTube'a da video koydum ya. King Çinli ile Osmanlı'yı karşılaştırıyordum. Orada periferi diye bir kavram var. Periferi iç çeper, dış çeper demek. Özür dilerim. Yani dışarısı. Center ve periferi. Merkez. Köyler periferide kalır. Bu aynı zamanda birçok hizmetin, işte kooperatifin ya da gelen sağlık hizmetlerinin düzenleme, çünkü birazcık hani listeler yazılıyor ve bu görevin bu belli bir görev. Yani bir organizasyon da vardı eskiden sosyalizmde. Bu gittiği zaman bu, bu buraların yani köylerin gittikçe daha da düzenden uzak ve periferi olarak devam etmelerine sebep oluyor. Periferi olarak devam etmesi daha böyle radikalleşme, en azından yani dışarıda kalan, daha hizmetten uzak. Yani şu, şu örnek verilir mi bilmiyorum ama eskini bilmiyorum da yani yukarıda bizim e, yengemiz var sanırsam. Yaşlanmış bayağı. Bu aralar ayakları üzerine basamıyor mesela. Ayakları üzerine basamayan bir insana gelmesi, bakması için bir doktor bulmak oldukça zor. Bulabil, yani bulabildiğin en fazlası bir felçe denen köy doktorları gibi bir şeyler var. Yani Periferi olduğu zaman, gittikçe uzaklaştığın, kırsallaştığın, dışlan, dışsallaştığın zaman bir doktor bulamamak bile hani insanı üzüyor şahsen. Çünkü ben hani az önce onların yanından geliyorum. Hani kötü durumda yani gerçekten ve bu iyi bir şey değil. Eskiden nasıldı bilmiyorum ama bir insanın doktora ulaşamaması lojistik sıkıntılardan dolayı bana çok üzücü geliyor. Yalan söylemeyeceğim yani. Yani bu köyü ben şey olarak görüyorum. Hani zaten gittikçe dışarılaşmış, birçok şey eskimiş, yıkılmış, ormanlar geliyor artık, köy yok olacak belki on seneye, on beş seneye. Hani ben belki büyüdüğümde böyle altmış yetmiş yaşlarına geldiğimde aa ben bu köyde bir videom var ama köy artık yok gibi bir durum olabilir. Ne olacağı belli olmaz tabii ki dünyada ama böyle bir şey olabilir. Ve şu an bu arada kalmışlık bu köye hakim ve ben depresif bir ruh halinin hakim olduğunu az önce söylüyorum. Gramsci'nin sözü vardı bir tane ki ben çok severim. Ben şey diyor, yeni düzen öldü ama yenisi doğmadı. <laughs> Anladınız mı? Hani bir şey yok şu an burada. Ve bir şey hissedilmiyor ve o ne olacağı belli değil, bir şey değil. Yani eski düzen öldüğü çok açık en azından ama yenisinin ne olduğu o kadar da maalesef belli değil. Hani söylediğim gibi av köpekleri bile artık hani o bir zamanın koca Cevval, burada Deli Mehmet amca var. <laughs> Deli Mehmet amcanın on tane köpeği var. Avcılık yapıyor. Onun eski av köpekleri böyle bir de işte hayvani, işte tüylü müylü dişleri falan çıkıp artık onlar bile sağır. Bir tane vardı öyle geziyor etrafta. Sağır olmuş, tüyleri yok artık, köp kaburgaları çekilmiş, yemek yiyemiyor. Eskiden bir <laughs> dana devirebilirmiş gibi duruyor hayvanlar ama yok. Yani birçok şey artık ölüyor bu topraklarda. Öyle. Az önce de söylediğim gibi memleketlerinde harabe binalar, eski ışıltısı yok, eski canlı hayat yok. Sadece yaşlı insanlar burada bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Her şeyin ölçeği çok küçülmüş çünkü köydeki varlık çok daha az artık. Eskiden yedi yüz kilo inek satıyorlarmış. Ben de hiç görmedim o kadar inek. Yani inekten de anlamam ama yedi yüz kilo demek ki iyi bir şeymiş. Yani hayvancılık çok yaygınmış. Düğünler, onlar bunlar, yan köylerle ilişkiler, bir şeyler, artık insan maalesef yok. Zenginleşmelerine rağmen ben buradaki insanların mutlu olduğunu düşünmüyorum. Yani kısaca bunu söyleyebilirim açıkçası. Genel olarak buralarda bir belirsizlik hakim. Emek göç dengesi denen bir şey var ve az önce de anlattığım gibi. Yani insan yok gerçekten. Barrington Moor'da mıydı? Bir tane kara avcılar bir şeylerle alakalı bir kitaptı. Şunu da söylüyor aynı zamanda. Eskiden feodal ya da sosyalist sayılır. Biraz benziyorlar bu arada. Sadece mülkiyet hakkı farklı değişiyor. Bu zamanlarda marketler, yani böyle alışveriş yaptığımız, burada magazin diyorlar. Magazinler daha ziyade lüks tüketim için. Çünkü insanlar kendi ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Hani gidermek durumunda kalıyorlar çünkü ve devlet de birazcık ona göre işliyor zaten. Market böyle genel olarak işte Aletler, e, evde yapılamayacak şeyler, atıyorum helva melva falan böyle şeyler alıyorlarmış. Yani helva demek istemedim örnekte ama olsun. Şimdi ise hani insan daha basit temel şeylerini gideremiyor. İşte ekmek dağıtmaya bir tane kamyon geliyor, az önce geldi. Ya da onun dışında atıyorum böyle daha insani şeyler, eskiden evde yapılan şeyler. Mesela rakıyı artık marketten alıyorlar. Ki çok içiyorlar burada bu arada. Bütün gün bir şey içiyoruz. Bütün gün bir şey içiyoruz. Rakılar da garip burada. Şurada şarap var mesela altı tane. Böyle olduğu zaman da insanın doğal ihtiyaçları, tıpkı diğer ölçülmemesi gereken işte emeği, toprağı gibi temel ihtiyaçları da marketin bir nesnesi haline geliyor. Ve bu durumda insan kendi özgürlüğünü, kendi bağımsızlığını biraz daha yitiriyor. Ve bu özgürlük söylemi altındaki, çünkü demokrasi geldi Bulgaristan'a bir saatten sonra, aslında daha da bir represif bir şeye. Çünkü senin pazarlık payının azaldığı, bargaining power deniliyor buna terimde de, pazarlık payının azaldığı bir duruma geliyorsun. Ve daha da seni yöneten insanlara biraz daha açık hale geliyorsun ister istemez. Kitaplarda falan görürsünüz. Eski teknikler unutuluyor. <laughs> Ya ben buna inanan birisi değildim. Yani ne kadar unutulabilir gibi. Hani hep şey anlatılır. Roma'daki gemi tiplerine bakın, Orta Çağ'daki tiplere bakın. İşte genel bir resesyonu, çöküşü ya da tekniklerin unutulması, atıyorum yok bakır kaplama bir şeyi. Bunlar hep unutuluyor gibi şeyler anlatılıyordu. Aynı zamanda bu köy vurgusunun azaldığı yerlerde de hani hayvancılıkta bazı teknikler gidiyor. Gerçekten gidiyor. Yani köye giden akrabalar ne yapar? Size bazı belli şeyler getirir. Bal getirmek istiyorlar mesela. Arıcı bulamıyoruz ki benim dedem arıcıydı. Mesela onun babası da benim büyük dedem usta. Benim baba çobanmış. Hadi belki çobanlık yapabilirim ama asla bal toplayamam ben. Bal yapamam yani. Ya da ev dikemem. Bazı teknikler unutuluyor ve burada hani köyde yaşayan jenerasyonlar arasında bile. Bir tane örnek verilen bir köy var. Dede ve torun beraber yaşıyorlarmış. Dede balcı, dede vefat etmiş. Yakın zamanda iki üç sene biz balı kimden alacağız? Torun dede gibi bal yapamıyor. Ve tekniklerin unutulması da hani gittikçe buradaki verimi ya da aynı zamanda hayat standartlarını, hayat şartlarını, hayat şekillerini değiştiriyor. Yani sonuç olarak bağlayacaksak da Kapişte eski şey, türbe bizim köyümüzün şu anki hali post-sosyalist bir Bulgaristan köyünün mikrokozmosu <laughs> demek istiyorum. Üretim araçlarının kolektiften bireye geçmesi, topluluk inancının gittikçe zayıfladığı, hani sürekli bir yaşlıya gittiğinizde şunu söylüyor size, e bayağıdır gelmiyorsun. E, kimse kimseye gitmiyormuş çünkü <laughs> artık yani. Böyle bir durumda işte köye genç, şehre göçler, başka ülkelere göçler Avrupa Birliği'nin girilmesiyle artık köy hayatının gittikçe ufalmaya başladığı, şekil değiştirdiği ve artık eski tadının olmadığı ve sürekli eski güzel günlerin konuşulduğu depresif ve yaşlı ağırlıklı sürekli söylenilen bir yer.